Bir güzel serinletecek güzel bir karışım. Şimdi neden büyük kamera açtım? Biliyorsunuz ki yarın sonunda köpüşüm Alfred'e kavuşuyorum. Bugün arkadaşlar onun için alışveriş yaptım. Alışverişimi yaptım sevgili Alfred'imize. Ee, alışverişimizi yaptık çünkü e, her şeyi düşünmeden köpek sahibi olunmaz. Öyle yolda sokakta alıyoruz eve. Önce her şeyi düşüneceksin. Evet. Evet arkadaşlar. Öncelikle tasmasının kayışı şu anda elimde. Gördüğünüz üzere çok büyük bir kayış. Burası ucu. Böyle bunun uzun bir kayış. Bunu böyle ayarlayabiliriz. Mesela oraya sokabiliyorsun. üç level'ı var. Bak buraya sokabiliyorsun. Biraz daha kısaldı. Uzadı pardon. Biraz daha uzatıp bokunu çıkarıp böyle bir kayış yapabiliyorsun. Bakın gayet uzun bir kayış. O başka bir şey olmasın. Onu başka şeylere de kullanırız. Karıştırma birader. Birader ortalığı karıştırmayın burada. Arkadan da müzik vereyim. En iyi zenciler listemden size. Heh. Lanet olsun dostum. Onu, onu bir karıştırma arkadaşım. O benim. Bu tasması. Tasması alındı. Ama altmış santimlik aldım da herhalde yeter diye umuyorum. Şöyle yapınca gayet kalıp benim enseme gelir yani. Benim enseme gelir yani. Evet, başka ne aldım? Ar- Sen abi soyadım ne? Soyadım Cum, yurt dışından çıkmalı mıyım? Bir de köpüşün hayırlı olsun. Analı, Allah analı cahalı büyütsün. Abi ee, soyadın kam olması çok büyük bir sıkıntı değil. Benim arkadaşım var. Adı Mert. Fransa'ya gitti. Bok demek yani. Ne yapsın çocuk? Fransa'ya gitti, orada mesela master'ını yaptı. Bakın. Karnilab içinde kuzu ve vahşi domuz eti var. Şimdi Alfred Polonyalı olduğu için domuz yiyebilir. Bu konuda sıkıntı görmüyorum. Kendisi Hristiyan galiba. Öyle tahmin ediyorum. Buna da bayağı bakındım. Şu an <laughs> bulunduğum şehirde alabileceğim en kaliteli yemeklerden birisi buydu. Evet, devam edelim. Bu büyük bir şerefsizlik icadı. Oyuncaklarından birisi bu olacak Alfred'in. Arkadaşlar bu şerefsizlik. Neden şerefsizlik? Bunun içine ufak parçalarda yem koyuyorsun. Böyle şey, ödül maması koyuyorsun. Uğraşıp duruveriyor hayvan. Uğraşıp duruveriyor. Bunun içinden düşürem de yiyem diye. Bu şerefsizlik.
Ne oldu lan? Bu şerefsizlik oyuncağı. Ama işte yap, bunun içine dolduruyorsun ödül mamasını. Uğraş dur ondan sonra, anladın? Evet, devam edelim. Let's go, let's go. Isırsın diye dana derisinden yapılmış çok sert bir kemik görünümlü bir e, oyuncağı var. Isıtırsın diye. Tabii ki eve geldiğinde yapacağım ilk şey, barınaktan aldığım için çok aslında pis bir durumda şu anda kendileri. Çok da temiz sayılmazlar. Şampuan aldık. Yemin ediyorum benim şampuanımdan güzel. Bakın narlı, blackberry'li falan böyle bir şampuanı var. Aloe veralı bilmem neli. Şampuanı alındı. Evet. Benimkinden iyi. Yani benim aldığım şampuan on lira. Bu şampuan otuz sekiz lira. Herhalde iyidir yani. Evet. Ödül mamacığımız var burada. yüzde doksan beş tavuk. Ödül maması. Böyle koparıp koparıp ödül vereceğiz. Öyle eğiteceğiz kendisini. Şimdi köpek eğitme konusunda biraz bilgiliyim. Biraz bilgiliyim. Dog Whisperer kitabını okumuşluğum var. Cesar Millan'ın. Ama ama, ama şey, onun taktiklerini uygulamayacağım. O biraz fazla sert. YouTube'da bir tane abi var. Onun videolarını izliyorum şimdi. Onun, onun taktiklerini uygulayacağım. O daha böyle şey, sevecenlik üzerine kurulu. Cinsi ne? Kırma. Sokak köpeği. Sokak köpeği abi. Efendime söyleyeyim, bu Tug of War abi. Bu böyle çekiştirsin diye. Böyle oynuyorsun böyle. Tamam mı? Tabii ilk duşunu aldıktan sonra, ilk yıkandıktan sonra fırçalamamız gerekecek. Çok kısa tüylü bir hayvan zaten ama böyle fırçalıyorsun, bunun arkasında düğmesi var, basıyorsun. Lan kullanmadan bozuldu. Reste bozuk. Ha pardon, bozulmamış. Böyle yapıyorsun, atıyor. Neyse. Benim bu kadar oyuncağım yoktu çocukken. Kes lan. Ondan sonra evde sağa sola işerse burada özel şiş kokusunun gitmesini sağlayacak. Bir de fıs fıs aldım. Burası benim mekan, işeme mekanım. Ben buraya işerim falan. Böyle şeyler olamayacak tabii ki. Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha ödül maması, Dog Treat.
Mama tası. Bu niye böyle çıkıyor? Bu çıkmasının olayını onu anlamadım. Yani şöyle olsa ne fark ederdi onu anlamadım ama klas görünüyor diye bunu aldım. Efendime söyleyeyim. Bir tane daha mama tası. Pardon, bu da su tası. Yıka diye. Niye böyle böyle olunca yıkanmıyor mu? Altı su için mi? Sallıyorsunuz oğlum lan. Bilmiyorsunuz. Sallamayın. Su için ayrı aldım, mama için ayrı aldım. Gitmiş iki tane almış diyor. Ne, böyle mi olacak bu?
If you don't
Biri su, biri mama.
I'm like, I'm like, fuck yeah, fuck you.
Abi sallıyorsunuz şu anda.
You believed in me.
Boş yapmayın.
I thought you had them racks, but you
Abi yıllarca işte siz fakir olduğunuz için ben tamam çözdüm chat. Tamam çözdüm chat. Siz demiştiniz bu çok pahalı zaten. Bu sudur, bu mamadır. Hayır. Bu altındaki karizmatik görünsün diye yapılmış bir parça.
I was just broke like a motherfucker.
Pis puh.
Racks on me.
<laughs> Hayır, bu <laughs> şekil olsun diye.
Jumped out the porch. I was on the go. Mama couldn't tell me shit. I was
Evet, bu kadar. Bir de yatağı var ama yatağını getirmeyeyim şimdi buraya. Biraz büyük bir yaratık olduğu için Alfred yatağı biraz büyük. Yatağı kurdum odamın orada, yatağı var şimdi.